Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Melek Hoca. Bugün sizlerle ders izleyinde dörtgenler konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Dörtgenlerden özel olan dörtgenleri, yani özel olarak isim almış olan dörtgenleri göreceğiz. Mesela kareyi, dikdörtgeni, eşkenar dörtgeni, yamuğu, paralel kenarı, bunların hepsi dört kenarlı fakat özel olan özelliklere sahip oldukları için arkadaşlar farklı isimler verilmiş. İşte bunların özelliklerini tek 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 inceleyeceğiz. Kağıt ve kalemlerinizi hazırlayın çünkü sizlerden de şekil çizmenizi isteyeceğim arkadaşlar. Hazırsak hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, ilk dörtgenimizin adı dikdörtgen. Bence dikdörtgenle alakalı ufak tefek bir şeyler hepiniz biliyorsunuz. Şekli de tanıyorsunuz, öyle değil mi? Bakın bu bir dikdörtgen şekli. Hemen kağıdınıza bir dikdörtgen şekli çizip acaba ben bu dikdörtgenle ilgili hangi özelliği biliyorum diye düşünmenizi istiyorum. Hadi çizin bakalım. Benim burada çizilmiş hali hazırda bir dikdörtgenim var. Şimdi bakıyorum, düşünelim hep beraber. Bir dikdörtgen gördüğümde hangi özelliği biliyorum? Bence şunu biliyorsunuz. Karşılıklı kenarlarının birbirine eşit olduğunu biliyorsunuz. Bence biliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü hep şunu söylüyoruz değil mi? Uzun kenar, kısa kenar diye bahsediyoruz dikdörtgenden. O zaman bir uzun kenarı, bir kısa kenarı var. Ve bakın şekilde gördüğünüz gibi karşılıklı kenarları birbirine nedir? Kenar uzunlukları birbirine eşittir arkadaşlar. O yüzden bu uzunluk bu uzunluğa eşit olduğu için aynı işareti koydum. Bu uzunluk bu uzunluğa eşit olduğu için de aynı işareti koydum. Hangi işareti koyduğumuz önemli değil ama genelde bu işaretleri kullanıyoruz. Hemen yazalım o zaman. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir diye yazıyoruz, tamam mı? Eşittir. Pekala, bunu yazdık. Aynı zamanda arkadaşlar karşılıklı kenar uzunlukları birbirlerine paraleldir. Paralellik işareti şudur. Bakın bu işaret e, karşılıklı bu iki kenarın birbirine paralel olduğunu gösterir. Şu işaret de yine paralellik işaretidir arkadaşlar. Yine bu iki kenar da birbirlerine paraleldir. Tamam mı? Ama karışmasın diye ne yapıyorum? Şunları siliyorum. Hemen gelelim. Bence iç açılarının ölçüsünü de biliyorsunuz. Dikdörtgenin bakın kenarları dik duruyor, öyle değil mi? O zaman ne diyorum? Buralar hep doksanar derece diyorum arkadaşlar. E, o halde her bir iç açısının ölçüsü doksan derecedir diye yazıyorum. Tamam mı? Yazdım. Pekala arkadaşlar, bakıyorum şimdi doksan derece. E, dört tane açısı var. Ben bu dört tane açının her birini topladığımda doksan, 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 yani doksan ile dördü çarptığımda doksan çarpı dörtten üç yüz altmış derece yapar mı?
<clears throat> Evet, yapar. O zaman dikdörtgenin iç açılarının ölçülerinin toplamı nedir arkadaşlar? üç yüz altmış derecedir. Bu özellik arkadaşım, bu özellik sadece dikdörtgene özel bir özellik değildir. Bütün dörtgenlerin iç açılarının ölçüleri toplam üç yüz altmış derecedir. Tamam mı? Bunu bileceksin. Ben şimdi bundan sonra hangi dörtgenden bahsedersem hepsi için aynı şeyi söyleyeceğim. Tamam mı? Yani bu düzgün dörtgen olsun, düzgün olmasın fark etmez. Hepsinin iç açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Hadi gelelim köşegen uzunluklarına. Arkadaşlar köşegen neydi? Komşu olmayan köşeleri birleştiriyordum. Bakın bir buradan çizdim. Bir de şuradan çizdim arkadaşlar. Köşegen uzunlukları birbirlerine eşittir. Tamam mı? Yani arkadaşım ne demek istiyorum? Bu uzunluk bu uzunluğa eşit. Yani bu uzunluk on santimetre ise bu uzunluk da on santimetre. Aynı zamanda köşegenler birbirlerini ortalıyorlar arkadaşlar. Yani bu kısa uzunluk bu kısa uzunluğa, buradaki kısa uzunluk da buradaki kısa uzunluğa. Yani bütün gördüğümüz bu kısa uzunluklar birbirlerine eşittir arkadaşlar. Tamam mı? Köşegenler birbirini ortalar diyeceğiz. Pardon, hemen yazıyorum. Köşegenler birbirini ortalar. Yani bakın burası buraya eşit, burası buraya eşit. Her birine aynı işareti koydum arkadaşlar. Hemen bir diğer dörtgenimize geçelim. Bir diğer dörtgenimiz kare arkadaşlar. Şimdi hemen önünüzdeki kağıda bir kare şekli çiziyorsunuz ve acaba ben kare ile alakalı hangi özellikleri biliyorum diye düşünüyorsunuz. Siz orada düşüne durun, hatta videoyu durdurun, üzerine özellikleri yazın. Ben de bu arada kare ile ilgili özellikleri size tek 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 vereceğim arkadaşlar. Hemen karenin en bilindik özelliği olan arkadaşlar bakın A şıkkımız bütün kenar uzunlukları birbirine nedir arkadaşlar? Karede eşittir. Öyle değil mi? Bakın şimdi burada bize bir kare şekli verilmiş. A, B, C, D karesi gördünüz mü? Şimdi bu karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşitse işaretle gösteriyorum. Bakın A B kenarı B C kenarına, C D kenarına ve A D kenarına eşit. Bütün kenarlar birbirlerine eşit arkadaşlar. Evet, karşılıklı kenar uzunlukları, karşılıklı kenarları pardon birbirine nedir arkadaşlar? Paraleldir. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir diyoruz arkadaşlar. Yani bakın A B kenarı C D kenarına paralel. B C kenarı ise A D kenarına paralel. Tamam, farklı işaretler olduğu için böyle yazdım. Ama çok karışıklık oluşturmasın diye siliyorum arkadaşlar. Siz bu özelliği bilin. Her bir iç açısı nedir arkadaşlar? Kare dik durmuyor mu? E, dik duruyorsa her bir iç açısı doksanar derecedir. O zaman doksan dereceleri buraya kondurdum. Pekala, hemen bu notumuzu da alalım. Bir diğer özelliğimiz bakın iç açıları ölçüleri toplamı. Arkadaşlar ezberlemenize gerek yok.
Karenin içerisinde kaç tane açı var? dört tane değil mi? bir, iki, üç, dört tane. Her biri doksan derece mi? Evet. O zaman ben doksanla dördü çarparım. dört kere dokuz otuz altı. Bir de sıfır koyarım üç yüz altmış. Demek ki iç açılarının ölçüleri toplamı neymiş arkadaşlar? üç yüz altmış dereceymiş. Tamam mı? Bunu unutmayın arkadaşlar. E, zaten bütün dörtgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Tamam mı? İstisnasız. Dikdörtgen olsun, kare olsun, paralel kenar, yamuk, eşkenar dörtgen, bunları göreceğiz zaten. Her birinin iç açılarının ölçüleri üç yüz altmış, iç açılarının ölçülerinin toplamı üç yüz altmış derecedir. Köşegenler birbirine nedir arkadaşlar? Hemen köşegen çiziyorum bakın. B'den D'ye birbirine komşu olmayacak şekilde. Şöyle tekrardan çizelim. B'den D'ye çiziyoruz arkadaşlar. A'dan da C'ye çiziyoruz. Evet, köşegenimizi çizdik. Köşegenler birbirine eşittir arkadaşlar. Tamam mı? Köşegenler birbirine, hemen o notumuzu da alalım. Eşittir. Yani o yeşil ile çizdiğim iki tane köşegen uzunluğu arkadaşlar birbirine neymiş? Birbirine eşitmiş. Aynı zamanda köşegenler birbirini doksan derecede kesiyor arkadaşlar. Yani şöyle hemen gösterelim. Bakın iki köşegen birbirini bu noktada kesti. Şöyle yapalım. Bu noktada kesti. Bakın hop buralar hep ne oluyor biliyor musunuz? doksan derece oluyor. Tamam mı? Bu yine önemli özelliklerimizden bir tanesi. Yani kare deyince bütün özellikler içerisinde toplanmış gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yok yok karede her özellik var. Tamam mı? Köşegenler ne yaptı? Birbirini doksan derecede doksan derecede kesti. Önemli bir özellik arkadaşlar. Çünkü buralar doksan derece olduğunda şuradaki iç açılar da arkadaşlar bir, bir iç açılar da kendi aralarında paylaşılıyor. Onu da anlatacağım birazdan. Ee, bu özelliğimizi bitirelim. Köşegenler birbirini doksan derecede keser ve arkadaşlar şu uzunluklar birbirlerine eşit hale gelir. Tamam mı? Yani köşegenler birbirini ne yapar diyoruz? Ortalar diyoruz. Tamam mı? Ortalar. Yani şunu diyoruz. Hemen işaretleyelim. Bakın bu uzunluk bu uzunluğa, bu uzunluğa. Hatta farklı işaret yapalım. Aynı işaret olmaz, öyle değil mi? Peki bu uzunluk bu uzunluğa, bu uzunluğa, bu uzunluk da bu uzunluğa. Gördünüz mü? Bütün uzunluklar birbirlerine eşitmiş arkadaşlar. Diğer özelliğimize bakalım. Köşedeki açıları iki eş parçaya böler diyor. Hmm, evet arkadaşlar, biraz önce bahsettiğim işte buralar doksan derece ya. Hemen şu köşedeki açılar da kendi aralarında iki eş parçaya bölünüyorlar. Çünkü şu iki kenar eşit olduğu için açılar da birbirlerine eşit olmak zorunda arkadaşlar. Mecburen iki parçaya ayrılacağından kırk beş kırk beş olarak paylaşıyor.
Ve o zaman diyoruz ki bütün açıları, bakın köşegenler çizildiğinde açılar kaçar derece oluyormuş arkadaşlar? kırk beşer derece oluyormuş. Tamam mı? Bunu unutmayın. Evet, her tarafa ne yazıyoruz? kırk beş derece yazıyoruz. O halde ne diyoruz? Köşedeki açıları iki eş parçaya böler ve hatta diyelim ki şuraya kırk beşer derece olur diyelim. Tamam mı? Köşedeki açılar. Tamam. Evet arkadaşlar, kare özel bir dikdörtgendir. Bunu da unutmayın. Bakın onu da hemen not edelim. Dikdörtgendir. Tamam mı? Karemiz e, dikdörtgenin daha özel bir halidir. Dikdörtgenin özelliklerini taşır ancak daha da özel e, olarak bazı özelliklere sahiptir. O yüzden ne diyoruz? Kare özel bir dikdörtgendir deyip hemen diğer dörtgenimize geçiyoruz. Sıradaki dörtgenimiz paralel kenar arkadaşlar. Bakalım şimdi paralel kenar adı üstünde kenarları neymiş arkadaşlar? Paralelmiş, tamam mı? O halde bakın A B kenarı D C kenarına paralel, B C kenarı da A D kenarına paraleldir. Tamam mı arkadaşlar? O zaman hemen notumuzu alalım. Karşılıklı kenarları birbirine e, paralel ve nedir? Eşittir arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da unutmayalım. Aynı dikdörtgendeki gibi karşılıklı kenarları bakın A B kenarı C D kenarına eşit. Şurada gördüğümüz A D kenarı ise B C kenarına eşit arkadaşlar. Karşılıklı kenarları birbirine paralel. Pekala, karşılıklı açıların ölçüleri ne arkadaşlar? Karşılıklı olan açıların ölçüleri ise arkadaşlar birbirlerine eşittir. Hemen onu da yazalım. Yani şunu demek istiyoruz, bakın hemen gösterelim. Şurada gördüğüm A açısı arkadaşlar C açısına eşit. Şurada gördüğüm D açısı arkadaşlar B açısına eşit. Tamam mı? Karşılıklı açıların ölçüleri birbirlerine eşittir. Ardışık açıların toplamı ise yüz seksen derecedir arkadaşlar. Neden böyle? Hemen bakalım şimdi. Ardışık açı dediği hangisi? Mesela bunun ardında şu açı var, öyle değil mi? Bu iki açının toplamı yüz seksen derece veya şu iki açının toplamı yüz seksen derece veya şu ikisinin toplamı yüz seksen derece gibi ya da şu ikisi. Neden böyle? Çünkü biz açılardan biliyoruz ki bakın şurada hop bir U kuralı var, öyle değil mi? U harfi var. E, U kuralı ne diyordu? Şu köşedeki açıların toplamı yüz seksen diyordu, o yüzden. Ya da şurada bir U kuralı var bakın. U var, U harfi. O zaman şu ikisinin toplamı yine yüz seksen. Buradan geliyor arkadaşlar, tamam mı? Pekala, iç açılarının ölçüleri toplamı biraz önce söyledik. Kaçtı arkadaşlar? üç yüz altmış dereceydi. Peki köşegenler birbirini ne yapıyordu? Hemen bakalım. Köşegenler birbirine bakalım arkadaşlar. Bu köşegen Çizdik. Evet, bu da köşegen. Evet, köşegenler birbirini ortalar arkadaşlar. Tamam mı? Yani şu noktada kestiler ya birbirlerini. Köşegenler, evet bakın bu uzunluk değişik yapalım arkadaşlar. Aynı olmasın. Evet, hemen onu da kırmızıyla gösterelim o zaman. Bakın bu uzunluk bu uzunluğa eşit, bu uzunluk da bu uzunluğa eşit, tamam mı? Köşegenler birbirini ortalar dedik arkadaşlar. Aynı zamanda köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir arkadaşlar. Bu da önemli bir husus, tamam mı? Zaten o yüzden işaretleri farklı yaptım. Yani şurada gördüğüm yeşil uzunluk burada gördüğüm yeşil uzunluğa eşit değildir. Bakın karede eşitti. Dikdörtgende de eşitti ama burada köşegen uzunlukları birbirine eşit, eşit değil. Sadece köşegenler birbirlerini ne yapıyor? Ortalıyor. Tamam mı? Evet, böylelikle paralel kenarı da bitirmiş olduk arkadaşlar. Hadi bakalım bir diğer dörtgenimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim eşkenar dörtgene. Eşkenar dörtgenle alakalı acaba hangi özellikleri biliyorsunuz? Ee, şekli biliyor musunuz? Biliyorsanız arkadaşlar bunların hepsini önünüzdeki kağıda not etmenizi istiyorum. Ben de o arada başlıyorum. Bakın eşkenar dörtgen dediğimiz şekil böyle bir şekil arkadaşlar. Tamam mı? Yani e, biraz daha böyle yaylı baklava dilimi şeklinde de olabilir arkadaşlar. Ya da işte e, daha farklı şekillerde de çizilmiş eşkenar dörtgenler görebilirsiniz. Şimdi bakalım bizim elimizde K, L, M, N eşkenar dörtgeni var. Şimdi eşkenar dörtgen deyince bazen hiç aklınıza hiçbir özellik gelmiyor arkadaşlar. Ya ismine bir bakın. İsminden kopya çekin, tamam mı? Eşkenar diyor. Eşkenar. O zaman neymiş? Kenarları eşmiş ve bir dörtgenmiş. Yani dört kenarı varmış. O zaman ne diyoruz hemen? Bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir diyoruz. Hangi şekil gibi düşünün bakalım. Evet, kare gibi. O zaman bütün kenar uzunlukları birbirine neymiş arkadaşlar? Eşitmiş, tamam mı? Yazdık. Eşit olarak işaretleri gösterdik. Aynı zamanda yine karedeki gibi karşılıklı kenarları birbirine paralel. Bakın burası buraya paralel. Şu kenarda karşıdaki kenarına paralel. Yine karışmasın diye silmek istiyorum arkadaşlar. Hemen bu notumuzu da alalım. Karşılıklı kenarları paraleldir diyelim arkadaşlar. Karşılıklı açıların ölçüleri ise birbirlerine eşittir. Bakın L açısı N açısına eşit. K açısı, şöyle tek çizgi çizelim. K açısı ise M açısına eşittir arkadaşlar. Karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir diye siz de notunuzu alın lütfen. Pekala.
Ardışık iki açının toplamı diyor arkadaşlar. Biraz önce hani paralel kenar işlerken demiştik ya ardışık açılar iki açı diye. Bakın bunun ardında bu var. Bunun ardında bu var. Bunun ardında bu var. Şimdi bunlarda paralellik olduğu için U kuralı, Z kuralı bu kuralları kullanabilirim. O halde bakıyorum şurada bir U var. Gördünüz mü U'yu? Bu U da o zaman şu ikisinin toplamı yüz seksen olacak. Ya da şurada U var. Tersten bakalım. Bakın burası. Şu ikisinin toplamı yine yüz seksen olacak. Ya da şurada U var arkadaşlar. Yine bu ikisinin toplamı yüz seksen. Şu ikisinin toplamı da yüz seksen. Yani ardışık iki açının toplamı ne diyoruz? yüz seksen derecedir diyoruz. İç açıları <coughs> ölçüleri toplamı kaç dereceydi? Dörtgenlerin genel özelliğiydi bu. İç açıları ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir arkadaşlar. Bu özelliği zaten söylemiştik. Köşegenler birbirini acaba ne yapıyormuş? Hemen köşegen çizelim daha güzel görebilmek için. Arkadaşlar köşegenler birbirini dik olarak kesiyor. Aynı karedeki gibi. Bakın karenin çoğu özelliğini taşıyor arkadaşlar. Eşkenar dörtgen, tamam mı? doksan derecede kesiyor ve köşegenler birbirini ortalıyor arkadaşlar, tamam mı? Köşegenler birbirini ortalar. Ee, hemen onu da gösterelim arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim. Bakın şurada gördüğüm parça burada gördüğüm parçaya eşit. Şuradaki parça buradaki parçaya eşit, tamam mı? Yalnız hani paralel kenarda söylemiştik ya, köşegen uzunlukları birbirlerine eşit değildir arkadaşlar. Tamam mı? Bak bu uzunluk bu uzunluğa eşit değildir, tamam mı? Ee, zaten biz olan özellikleri veriyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar şu özelliği de size vermek istiyorum. Bu da önemli bir özelliğimiz bizim. Diyoruz ki arkadaşlar, köşegenler birbirlerini, e, köşegenleri çizdiğimizde oradaki köşedeki açılar açıortaydır diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Hemen şunu göstereyim, bakın şimdi. Şuradaki açı iki parçaya bölündü. Bu, bu. Gördünüz mü? İki parçaya bölündü. E, karşılıklı açılar birbirlerine eşitlerdi ya. İşte o yüzden burası da şöyle iki parçaya bölünmüş oldu. Aynı şekilde arkadaşlar buraya bakıyorum. Buraya hop şurada gördüğüm arkadaşlar şu açı ile şuradaki açı birbirine neymiş? E, eşitmiş diyoruz. O zamanlar, o zaman hemen şu notumuza diyelim ki köşegenler birbirini ortalar ve açı ortaydır diyoruz arkadaşlar. Bu da bizim önemli özelliklerimizden bir tanesi. Hemen diğer dörtgen. Gelelim yamuk şekline arkadaşlar. Hemen ne yapıyorsunuz? Önünüzdeki kağıda bir yamuk şekli çiziyorsunuz ve acaba hangi özellikleri biliyorum diye düşünüyorsunuz ve uygulamaya geçiyorsunuz. Şimdi beraber bakalım. Yamuk dediğimiz şekil genel itibariyle bu şekildir arkadaşlar. Bu şekilleri döndürebilirler. Sola, sağ tarafa döndürebilirler. Şimdi ne, ne bilmem gerekiyor? Yamuğun karşılıklı kenar çiftlerinden en az bir tanesinin paralel olduğunu bilmem gerekiyor arkadaşlar. Bakın P R S T kenarına nedir? Paraleldir arkadaşlar.
Fakat burada gördüğümüz P S kenarı R T kenarına paralel değildir arkadaşlar. Tamam mı? Zaten bunlar da birbirlerine paralel olsaydı o zaman paralel kenar olurdu değil mi arkadaşlar? Evet, yamuğun demek ki ne olması gerekiyormuş? E, karşılıklı kenar çiftlerinden en az bir tanesinin paralel olması gerekiyormuş ki gösterdik zaten paralelliği. Peki iç açılarının ölçüleri toplamı kaç dereceydi arkadaşlar? Genel bir özellikti bu. üç yüz altmış dereceydi. Zaten her dörtgen için söylemiştik. Aynı zamanda paralel kenarlar arasında kalan ardışık açılar. Bakalım bir hangi açılardan bahsediyor? Bu paralel kenar. Bunların arasında kalan ardışık açılar. Mesela şu açının ardışığı burası değil. Çünkü iki paralel kenar arasındakini sorduğu için P'nin ardışı S'dir arkadaşlar. Ya da R'nin artış, ardışığı T'dir. Tamam mı? Bu iki açıdan bahsediyor. Arkadaşlar bu iki açının toplamı burası A olsun, B olsun. Şunlar da C ve D olsun. Bakın A ile B'nin toplamı yüz seksen derecedir. C ile D'nin toplamı da yüz seksen derecedir. Neden böyledir arkadaşlar? Hemen gösterelim. Çünkü bakın burada paralellik varsa ben U kuralı, Z kuralı, M kuralı her kuralı uygulayabilirim. Burada yine U kuralı görüyorum. O zaman şu iki açının toplamı yüz seksen derece U kuralına göre. Yine şurada da U kuralı olduğu için C ile D'nin toplamı da nedir arkadaşlar? yüz seksen derece. O zaman hemen özelliğimi de dolduruyorum. Paralel kenarlar arasında kalan ardışık açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derecedir diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım diğer sayfamıza geçelim ve birazcık daha pratik yapalım. Evet arkadaşlar, gelelim son örneğimize. Şimdi arkadaşlar öğrendiğimiz bütün dörtgenlerin özelliklerini harmanlayalım, tamam mı? Hadi bakalım. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir diyor ilk öncülümüzde. Evet, bütün kenar uzunlukları hangilerinin eşitti? Düşünün bakalım. Karenin belirgin özelliğiydi, öyle değil mi arkadaşlar? Aynı zamanda ne demiştim bakın, eşkenar dörtgenin adından da kopya çekin. Kenarları eştir demiştik ve sadece ikisinin bütün kenarları birbirine eşittir. Diğerine bakalım, karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olacakmış arkadaşlar. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Zaten karenin hepsi demiştik. Paralel kenarın da yine karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit ama yamuk için öyle bir şey söylememiştik arkadaşlar. Bütün açılarının ölçüleri birbirine eşit olan hangisiydi? Dikdörtgenin bütün açılarının ölçüleri doksanar derece değil miydi? Evet. E, karenin de yine bütün açılarının ölçüleri e, doksanar derece. Paralel kenar için öyle bir şey söylememiştik arkadaşlar. Sadece demiştik, demiştik ki karşılıklı kenar, e, karşılıklı açıları birbirine eşittir demiştik. Eşkenar dörtgenin de arkadaşlar e, yine aynı şekilde karşılıklı açıları birbirine eşittir demiştik. Yamuk, yamuk için zaten bütün açılarıyla alakalı herhangi bir şey söylememiştik. Karşılıklı açıların ölçüleri eşit diyor. Evet, şimdi dikdörtgenin karşılıklı açılarının ölçüleri eşit.
Diyebiliriz ama bütün açıların ölçüleri eşite arkadaşlar tik koyduk ya, buraya tik koyduğumuz için tekrardan aşağıya koymayalım. Çünkü e, kafanız karışmasın, tamam mı? Paralel kenarın evet karşılıklı açılarının ölçüleri birbirine eşit. Eşkenar dörtgenin yine öyle. Yamuğun arkadaşlar öyle bir özelliği yok. Karşılıklı kenarları birbirine paralel. Evet bakın dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine paralel. Karenin karşılıklı kenarları birbirine paralel. Paralel kenarın da yine öyle. Eşkenar dörtgenin de yine öyle. Ama yamuğun arkadaşlar ne demiştik? E, karşılıklı kenar çiftlerinden en az biri paralel derken hemen alttaki bakın bu özellik sadece yamukta var arkadaşlar, tamam mı? Köş-, köşegen uzunlukları birbirini ortalar diyor. Köşegen uzunlukları hangilerinde birbirini ortalıyordu? Evet, dikdörtgende birbirini ortalıyordu arkadaşlar. Karede de birbirini ortalıyordu. Paralel kenarda da birbirini ortalıyor. Eşkenar dörtgende de birbirini ortalıyor ama yamuk için öyle bir şey söylememiştik. Köşegen uzunlukları birbirine eşit olanlar hangileriydi arkadaşlar? Köşegen uzunlukları dikdörtgenin birbirine eşit, karenin eşit birbirine. Paralel kenarın hayır eşit değil. Eşkenar dörtgenin arkadaşlar yine köşegen uzunlukları birbirinden farklı. Yamuk için zaten yine öyle bir şey söylememiştik. Köşegenler birbirini hangisinde dik kesiyordu? Bir kare de dik kesiyordu arkadaşlar. Öyle değil mi? Bir de neydi? Eşkenar dörtgende doksan derecede kesiyordu. Öyle yazmıştık. İç açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derece. Arkadaşlar ne demiştik? Bütün dörtgenlerin iç açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. O yüzden hepsine tik koyuyoruz. Evet, böylelikle hepsinin bir arada bütün özelliklerini görmüş, harmanlamış olduk arkadaşlar. E, lütfen siz de özellikleri tek tek özümseyerek, benimseyerek çalışın arkadaşlar. E, tek tek bütün şekilleri çizin. Aklınızda hangi özellikleri var onları o şekle aktarmaya çalışın. Ve, e, bunları uygulamada arkadaşlar bu özellikler bizim için çok önemli olacak. O yüzden lütfen bu özellikleri öğrenmeye çalışın. Başka videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.